Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çocuklar için İslam Tarihi dördüncü seri Seçkin Sahabilerin Hayatı on altıncı kitap Hazreti Said bin Zeyd. İslam'dan önce Mekke halkı tamamen putperestti, kendi yaptıkları putlara tapıyorlardı. Sadece Kabe'de üç yüz altmış adet put vardı. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın dininden hiçbir eser kalmamıştı. Bazı insanlarda bir sıkıntı vardı. Puta tapınmayı mantık dışı buluyorlardı. Zeyd bin Amr bayramlarında bir bayram Kureyş'in çok süslü giyindiklerini, çocuklarını süslediklerini ve putlara kurban vermek için getirdiklerini, getirdikleri sürülere bakarak, "Ey Kureyş topluluğu! Allah koyunu yarattı, onu beslemek için yağmur yağdırdı ve otlar bitirdi. Onları koyunlar yedi ve büyüdüler. Siz onları layık olmayan putlar adına kesiyorsunuz. Ben sizi cahil bir millet olarak görüyorum." Hazreti Ömer radıyallahu anh'un babası bu sözlerinden dolayı Amr'ı iyice döverek, "Kahrolasıca senden bu çirkin sözleri de iki, bu çirkin sözleri ikide bir duyuyoruz, sabrediyoruz. Artık sabrımız tükendi." Amr amcasının bu sözlerinden sonra Mekke'yi terk ederek Hira Dağı'na kaçtı. Mekke'ye ancak gizliden gizliye girebiliyordu. Kendisi gibi düşünen Kureyşli bazı kişiler vardı. Onlar Varaka bin Neffel, Abdullah bin Cahş, Osman bin Haris, Umeyye bin Abdülmuttalip'ti ve gizli gizli görüşerek Arapların putların Arapların putlarını sapıklık olarak görüyorlardı. Zeyd bin Amr bunlara şöyle dedi: Vallahi siz kavmimizin hiçbir dinine, hiçbir dine mensup olmadığını, İbrahim Aleyhisselam'ın dininden çıkıp onu kabul etmediklerini biliyorsunuz. Kendiniz için gireceğiniz bir din arayın, tabii ki eğer kurtuluşu arzu ediyorsanız. Zeyd bin Amr kendisini şöyle anlatıyor. Yahudilik ve Hristiyanlığı inceledim, onları kabul etmedim. Çünkü ikisi de ikisinde de içimi rahatlatacak bir şey bulamadım. Sonra Şam'a gittim, bana bir rahipten bahsettiler. Ona gittim ve baba ve bana şöyle dedi: Ey Mekkeli, senin İbrahim'in dinini aradığını zannediyorum deyince, evet onu arıyorum dedi. Dedim, sen bugün mevcut olmayan bir dini arıyorsun. Fakat sen memleketine dön, Allah İbrahim'in dinini yenilemek için peygamber gönderecektir.
Eğer ona kavuşursan ondan ayrılma. Ve Zeyd vaat edilen peygambere kavuşmak ve hemen Mekke'ye dönmek için yola koyuldu. Fakat yolda öldürüldü. Tam o sırada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme peygamber olarak gelmişti. Zeyd son nefesini verirken gözlerini semaya dikip şöyle dedi. Ya Rabbi, beni bu hayırlı şeyden mahrum ettiysen oğlum Said'i ondan mahrum etme. Allahu Teala Zeyd'in dualarını kabul etti ve Said bin Zeyd Allah'ın elçisini hemen tasdik ederek Müslüman oldu. Bunda şaşılacak bir şey yoktu. Çünkü Sa'd Kureyş'in halini beğenmeyen, bir evde büyümüş ve hakikat peşinde ölen bir babanın evladıydı. Said radıyallahu anh tek başına Müslüman olmamış, karısı, kız kardeşi Hazreti Ömer'in kız kardeşi Fatma da Müslüman olmuştu. Kureyşliler Said radıyallahu anh'ın dininden döndürmek için çok eziyet ettiler. Fakat vazgeçiremedikleri gibi Kureyş'in en cesur insanı olan Hazreti Ömer'in İslam'a girmesini sağladılar. Said radıyallahu anh delikanlılık ve gençlik yıllarında yıllarını İslam'a adadı ve onun yayılması için harcadı. O Müslüman olunca daha yaşı yirmiyi geçmemişti. Bedir Savaşı'nda savaşına katılamadı çünkü o zaman da o zaman Şam'da idi. Bedir Savaşı'nın dışında dışındaki bütün savaşlarda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ile beraber idi. Yanında yer aldı. Varlığın sebebi olan Peygamberden ebe- ebediyet müjdesi olan alan yüce sahabe Said radıyallahu anh ilk Mekke'den Medine'ye hicret edenlerdendi. İman, aşk, heyecan içinde ömür süren Said radıyallahu anh bir nefes olsun efendiler efendisinden ayrılmamıştı. Peygamber kumandasındaki İslam ordusunda yer alarak nice imansız, imansızın ciğerini kılıcıyla delmişti. Bir grup Müslümanlarla birlikte Kisra'nın ele geçirilmesine ve Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasına iştirak etmişti. Müslümanların giriştiği her yolda, olayda önemli rolü olmuştu. Yermuk'ta kaydettiği, kaydettiği kahramanlıklar pek müthişti. O Yermuk'u şöyle anlatıyor. Yermuk'ta ordumuz yirmi dört bin küsürdü. Bizanslılar ise yüz yirmi bin kişiyle karşı karşımıza, karşımıza çıktılar. Sanki gizli ellerin hareket ettirdiğini dağlar gibi bize ağır ağır adımlarla yöneldiler. Önlerinde piskoposlar, patrikler ve papalar ellerinde haçlarla yüksek seslerle dua okuyarak yürüyorlardı.
Onların arkasında da askerler gök gürültüsünü andıran seslerle o duaları tekrar ediyorlardı. Müslümanları onları bu halde görünce, Müslümanlar onları bu halde görünce biraz kalplerinde korku oluşuverdi. O anda Ebu Ubeyde bin Cerrah Müslümanları savaşa teşvik etmek için şöyle dedi. Ey Allah'ın kulları, Allah'a dua ediniz ki Allah da size yardım etsin. Ayaklarınızı sabitleştirsin. Said radıyallahu an anlatmasına şöyle devam ediyordu. O anda Müslüman saf, Müslüman saflarında birisi çıktı ve Ebu Ubeyde'ye şöyle dedi. Ben şu anda ölmeye karar verdim. Senin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a göndereceğin bir mesajın var mı deyince Ebu Ubeyde şöyle karşılık verdi. Benden ve Müslümanlardan ona selam söyle. Ayrıca de ki ya Resulullah, biz Rabbimizin vaat ettiğini, vaat ettiğini gerçek olarak gördük. Onun bu sözlerini işitince kılıcımı sıyırır sıyırmaz kendimi şiddetle yere attım ve dizlerimin üzerine çöküp mızrağımı ileri ileri doğru uzatarak gelen ilk suvariyi, suvariye sapladım. İşte ondan sonra Allah kalbimde bütün korkuyu aldı. Bunun üzerine düşmanın üzerine atıldım ve ta ki Allah Celle Celaluhu Müslümanları muzaffer edinceye kadar. Ebu Ubeyde radıyallahu an Şam'a tayin, onu Şam'a tayin etmek istedi. Ya Said, seni Şam'a tayin etmek istiyorum, ne dersin? Ondan şu cevabı geldi, şu cevabı geldi. Ben Allah yolunda cihad etmek istiyorum. Böylece bütün cenkler boyunca kılıç salladı. Bu mukaddes dava böyle kahramanların omuzunda yükseldi, omuzlarında yükseldi. Said radıyallahu anh kalbi eşsiz incilerle doluydu. Kendisi dünya güzelliğine gönül vermemiş, ilahi aşkın potasında erimişti. Allah Resulü'nün güneşler yanan izinde yürür, Kur'an ve sünnet caddesinden bir adım olsun ayrılmazdı. Said bin Zeyd radıyallahu anh Müslümanların ilk valisi olarak Şam'a tayin edilmişti. Valilik görevinde çok adil ve mütevazi idi. Yaşlanınca Medine'ye yerleşti. Said radıyallahu anh Mekke'de Akik mevkiinde ikamet ediyor ve ziraatla meşgul oluyordu. Hazreti Muaviye radıyallahu anh devrinde Erva namında bir kadın vardı. Bu kadın Said radıyallahu anh'unun tarla, tarla komşusuydu. Medine valisi Mervan bin Hakim idi. Kadın Said radıyallahu anh'u Mervan'a şikayet ederek şöyle suçladı. Said benim arazime tecavüz etti. Benim hakkımı ondan alınız diyordu. Ayrıca kadın halk arasında da bu sözü yayıyordu. Vali bu iş için üç beş kişiyi görevlendirdi. Görevliler derhal Said radıyallahu anh'unun evine gittiler. Bunun üzerine radıyallahu, Said radıyallahu anh onlara şöyle dedi.
Sizin neden geldiğini biliyorum. Geldiğinizi biliyorum. Size Resulullah'tan duyduğum bir sözü nakledeyim. Allah'ın Resulü buyurdu ki, buyurdular ki, kim ki haksız yere başkasının yerinden bir yer alırsa, kıyamet günü yerin yedi kat halka, yerin yedi kat halka gibi onun boynuna geçirilir. Sonra şöyle dedi: Ya Rabbi, bu kadın yalan söylüyorsa gözü kör olsun. Onu benimle kavgasını yaptığı yerde kuyuya at ve benim ona zulmetmediğimi açıklayan bir ışığı benim hakkım olarak ortaya çıkar. Bu olay çok geçmeden, çok vakit geçmeden Medine'deki Akik deresinde benzeri görülmemiş bir sel aktı. Anlaşmazlığa düştükleri sınır, sınır ortaya çıktı. Müslümanlar tarafından Sa'd radıyallahu anh'unun haklı olduğu görüldü. Bir ay sonra da o kadının gözü kör oldu. O arazide dolaşırken orada oradaki bir kuyuya düşerek boğuldu. Said radıyallahu anh yetmiş dokuz yaşında tam hicretin elli birinci senesinde Medine'ye bağlı Akik mevkiinde Rabbine kavuştu. Onun cenazesini Abdullah bin Ömer yıkayarak cenaze namazını kıldırıp Cennetül Baki'ye defnetti. Allah ondan razı olsun. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.